Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize Muradiye Köprü başından gerçekleştiriyoruz. Yanımızda değerli abimiz var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Miraç, hoş geldin.
Eyvallah, sen de hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Sağ ol. Allah'a şükür idare ediyoruz, ne olsun be ya.
Ev ediyorsun. Miraç T V yayınındasın, yayınları izliyorsun.
Herhalde izliyoruz tabii.
Eyvallah, biz tanıyoruz ama izleyiciler açısından isim, soyisim, memleket neresi?
Vallahi memleket Rize Melekköy.
Asas Mur aslında Muradiye'den.
Ya o ayrı tamam da biz orada doğmuşuz, orada doğmuşuz.
Me Melekköy, evet. Baba hani oraya kalınca bir kısım diğer amcalarım orada.
Evet, ta, evet, aynen doğru.
Ama Melekköy, Muradiye.
Aslında Melek'imiz Melek'imiz, evet.
Yani bir daha ismini zikret.
İsim Kibar Mert.
Kibar abi, Kibar ismi kim verdi Kibar abi?
Vallahi babam verdi beni.
Allah rahmet eylesin, babanın mekanı cennet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Mehmet dayı farklı bir insan.
Aynen doğru, doğru.
Babanı sevmeyen yoktu.
Herhalde.
Öyle arabasıyla, birisiyle bir oraya bir buraya, her çoluk çocuk her şey ta taşıyordu.
<laughs> Aynen doğru. Doğru, doğru.
Ya, siz, sesi çıkmazdı yani.
Doğru, doğru. Aynen doğru, doğru.
Evet, Allah nur içinde yatırsın.
Amin, Allah selam senden.
Yaş kaç oldu Kibar abi?
Vallahi yaş aşağı altmış altı oldu.
altmış, Yozgat.
Aşağı yukarı.
Yaşı göstermiyorsun.
Ya, ne bileyim.
Kibar abi kaç kardeşsiniz?
Biz vallahi on kardeş.
On. Ölen var mı?
Ölen şu anda yok da
Allah sağlık versin. Kibar abi kaç numara?
ben kafadan dördüncü numarayım.
Dur. Bir, bir alamadın mı?
<laughs> Yok yok.
Kibar abi kaç çocuk var?
Benim üç tane çocuk var.
Allah bağışlasın. Kız erkek.
İki erkek bir kız.
Allah bahtlarını açık etsin.
Amin cümlem sağ ol, Allah razı olsun.
Hanım rahmetli.
Sağ ol. Hanım öldü, evet.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kim, kimden de, kimlerden de?
Hanım şeyden Taşköprü köyünden.
Ha, Taşkent'ten.
Ha evet evet orada.
Zor. Kaç sene oldu?
Yedi sene oldu.
Yedi sene. Evliliği falan yaptın mı?
Yaptık da ayrıldık.
İlk hanım gibi olmuyor.
Aynen doğru.
Yalnızlık durulmuyor.
Ama yapacak herhalde ama yapacak bir şey yok.
O, o da var. Yalnızlık durulmuyor.
Miraç ne yapalım?
İnşallah hayırlı bir kısmet çıkar da e, öyle.
Amin, amin. Hayırlısı olsun. Evet.
Ne işle uğraştın? Otelcilik yaptın.
Vallahi biz otuz altı ben daha önce arabacılık yaptım hep. Hep araba işlerine uğraştım İstanbul'da.
Evet. Yani, ne olsun da çalış.
Başka bir şey yapamadım. Yok, sağ ol, şey değil ya Allah.
Ya kimse bir şey götürmüyor götürdüğü yere, değil mi?
Yok ben tabii tabii herhalde.
Kimse bir şey, onun için en güzeli güzel anı, anılmak.
Aynen öyle. Tamam doğru doğru.
Güzel anılmak.
Evet evet doğru.
Şimdi, şimdi ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Çay, çay, öyle en güzel.
Bir işi yapıyorum. Çay vermişim başkasına. Ben uğraşamıyorum ya. Tek başıma aynen öyle.
İyi, geliyorsun, geziyorsun buralara, dolaşıyorsun, eşin dostun.
Evet ben aşağı her gün buraya indim.
<laughs> Öyle.
Aşağı her gün buradayım.
Bura, bura iyi oldu ha, vallahi ya.
Ya burası çok güzel ya.
Yani gerçekten aslında e, keşke o eski adamlar olsun, eski insanlar.
Burası evet.
O zaman bir saygı, sevgi vardı, değil mi?
Aynen doğru. Vallahi aynen doğru.
Sevgi, sevgi, saygı vardı. Şu anda yaşanacak oldu.
Evet.
İnsan kalmadı.
Evet doğru.
Bakalım ne olur. <laughs> Sonu hayırlı olur inşallah.
Evet aynen doğru. İnşallah hayırlısı olsun.
Evet, e, Gönül yaşlandı mı? Gönlün yaş, yaşlandı değil mi? Hanım ölünce gönül yaşlanıyor.
Herhalde ama ne yapalım, idare ediyoruz ya.
Kaç veriyorsun kendine?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ha?
Bilmiyorum kaç.
Yok. Bazıları yirmi beş değil de.
yirmi beş ya, yirmi beşten daha yukarı.
Ama yaşını göstermiyorsun.
Ne bileyim ya.
Ama hanım, hanım iyi bakıyordu sana değil mi?
Herhalde bak, Allah razı olsun.
Allah, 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 Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun abi, teşekkür ederim.
İşte inşallah hayırlı birisini e, bulursun.
Önemli değil ya, sağlık olsun ya.
O halde öyle.
Pek düşünmüyorum ya.
Çoluk çocuklarım var. Misal olarak şey.
Herhalde Allah'ım açıkçası önemli değil, düşünmüyorum pek ya başka.
O, hay hay hayırlısı.
Gerek yok. Bu saatten sonra alsan ne olur, almazsan ne olur, gerek yok.
Bakar, hiç, hiç belli olmuyor. Her an şey olabilir.
Önemli değil. Herhalde Allah bilir ya.
Hayatı seviyorsun.
Herhalde tabii.
Pozitif böyle. Ben, ben bildim bile böyle hep neşeli adamsın değil mi?
Ya herhalde. Biraz hanımefendi böyle neşeli çok ince.
O bir, biraz. Evet.
Aynen öyle.
Var mı şairlik var mı sende?
Şairlik bende yok ya, yok.
Niye? Niye?
Yok, yok, ben ya. Şairlik biraz çok. Şairlik sende var.
Burada seni izleyenlere, sevdiklerine, eşine, dostuna
Vallahi bütün arkadaşlara selam söylüyorum.
yayınları beğeniyorsun.
Herhalde benim oğlum seni seviyoruz biliyorsun Değil mi?
Allah razı olsun. Kibar abi çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bir alkış alalım bakalım, bir alkış alalım böyle. Şu tarafı al bakalım. O, bak, şu tarafı alıyorsun, alkış, alkış sağa. Evet. Abi, al. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz hepsine, sağ ol. Allah razı olsun.
Selamlar sevgiler. Bir yakışıklı salla Kibar abi kameraya.
Ha, bay bay. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim Miraç.
Eyvallah.